Merhaba arkadaşlar. Bugün mecrur muttasıl zamirlere devam ediyoruz. Geçenki dersimizde bu zamirlerin isimle birleşmiş halini görmüştük. Bugün ise harfi cerle birleşen mecrur muttasıl zamirleri göreceğiz. Harfi cerler ismin önüne geldikleri gibi ismin yerini tutan kelimeler olan zamirlerle de birleşiyorlar. Böylece mecrur muttasıl zamirler elde ediliyor. Ve buna arkadaşlar kısaca car mecrur deniyor. Şimdi önce bu sütun gayb ve gaybeyi oluşturuyordu. O, o ikisi, onlar anlamına geliyordu burası. Diğer sütun ise ke, küma, küm, ki, küma, künne. Bunlar da sen, siz ikiniz ve siz anlamına gelen muhatap ve muhatabayı oluşturan sütundu. En alttaki kısım ise mütekellim sütun olup yi, ni, ne, na şeklinde olup ben, ikimiz ve biz şeklinde söylüyorduk. Burada mütekellim y'si yi şeklinde geldiği gibi arkadaşlar ni şeklinde de geliyor. Buna nunul vikaye diyorduk ve koruma nunu anlamına geliyordu. Bunun da nasıl kullanıldığını yine ayrıntılı olarak derslerimizde göreceğiz. Bu zamirler içerisinde arkadaşlar gayb ve gaybe sütunu olan hü, hüma, hüm ve he hariç hüma, hünnenin bir kullanımı var. Bunlar kendisinden önce gelen kesralı ve sakin kelimelerle birleşince ses uyumundan dolayı aşağıdaki gibi okunuyor. Hi, hima, him. He hariç demiştik. Hima, hinne şeklinde. Hüma, hime olurken, hüm, him olurken, yine hünne, hinne olurken gramerle alakalı bir kuralımız yok. Sadece ses uyumundan dolayı. Şimdi harfi cerle birleşen mecrur muttasıl zamirleri örnekleyelim. Bu zamirler bir harfi ceriyle birleşmiş olsun. Bihi, onunla demek arkadaşlar. Bakın hatırlarsak bir harfi ceri e, a anlamı veriyordu, ile anlamı veriyordu. Burada ne dedik? Onunla. Ve biraz önce açıkladığımız gibi hü zamiri hi şeklinde geldi. Çünkü kendinden önceki harfi cer kesralı gelmiş. O nedenle hi şeklinde okuduk. Bihima, o ikisiyle, yine bakın hima şeklinde geldi. Bihim, Onlarla, yine aynı şekilde him şeklinde geldi. Burası gayip sütunda arkadaşlar. Şimdi gaybe sütuna bakalım. Biha, zaten bu gözlüklü h'de bir fark olmuyordu. Bihima, bihinne şeklinde söylemiş olduk gaybe sütunu da. Bike, seninle demek. Biküma, ikinizle. Biküm, sizinle. Şimdi muhataba sütununa bakalım. Biki, biküma, bikünne yine seninle, ikinizle, sizinle anlamlarını vermiş oluyoruz. En sondaki sütun bi, benimle demek arkadaşlar. Bina, ikimizle, yine bina, bizimle anlamına gelmiş oluyor. Şimdi bu zamirleri min harfi ceriyle birleştirelim. Minhü. Bakın hü şeklinde oldu değil mi? Minhü. Min, denden anlamına geliyordu hatırlayın. Minhü olunca ondan demiş oluyorum. Minhüma o ikisinden, minhüm onlardan. Burası gayb sütundu. Şimdi gaybe sütuna bakalım. Minha, minhüma, minhünne. Yine ondan, o ikisinden, onlardan diyerek bayanları kastetmiş olduk. Minke senden, minküma ikinizden, minküm sizden anlamlarına geliyor. Yine minki, minküma, minkünne de aynı anlamları içeren kelimeler. Burası da muhataba bölümünü oluşturmuş oldu. Minni benden, minna ikimizden, minna bizden anlamlarına gelmiş oluyor. Burada tabii arkadaşlar bakın şimdi bu harfi cerimiz mindi. Bunu y olan mütekellim y'siyle değil de nunu vikaye ile birleştirdik. Ve iki nunla bir araya gelince de minni oldu. Yine burada da min ve ne zamiri olunca minna oldu. Yine burada da şeddelenerek minna olmuş oldu. Evet, şimdi biraz önce söylemiş olduğumuz min harfi cerinin ni nunu vikaye ile birleşmesini bir not şeklinde anlatmış olacağız. Min ve an harfi cerleri arkadaşlar mütekellim y'si ile birleştiklerinde nunun vikaye alıyor. Bu koruma nunuydu. Ben anlamındadır. Yani eneyi temsil ediyor. Bakın nasıl birleşti. Minni derken min ve ni'den oluşuyor. Böylece iki tane nun birleşince şeddelendi, minni oldu. Anni derken an harfi ceri, son harfi cezimli nun, nunul vikaye olan ni ile birleşince de anni şeklinde olmuş oldu. Buna Ali İmran suresi 35. ayetten örnek verelim. Bismillahirrahmanirrahim. İz hani bir zamanlar, o vakit anlamına geliyordu. İz hani galet dedi. Bakın şuradaki cezimli t birleşmeden dolayı t oldu. Aslında bu galet. Yani müennes bir varlığı temsil eden cezimli t var burada.
Meryem aleyhisselamın annesinden bahsediyor. Galetim ra'atu İmrane. Bir zaman İmran'ın karısı dedi. Rabbi, Rabbim. Yine burada gözükmeyen bir mütekellim y'si var. Mütekellim y'leri bu şekilde bazı kelimelerle birleşirken gözükmeden yazılabiliyor. Mesela Rab kelimesinde olduğu gibi Rabbi derken aslında bu benim Rabbim demek. İnni, muhakkak ben, nezertü, adadım. Hani nezir kurbanı falan denir ya arkadaşlar. İşte bu kelimeden geliyor. Muhakkak ben adadım. Zaten şuradaki tü'den de ben olduğunu anlıyoruz. Mazi bir fiil mütekellim sigasında. Leke, sana adadım. Ma fi batni, karnımdaki şeyi, batni derken bakın şurada yine mütekellim y'si var. Karnımdakini sana adadım. Muharraran, azat edilmiş olarak. Fetekabbel, kabul et, kabul buyur. Min ve ni harfi cerlerinden oluşmuş bir kelime benden anlamına gelmiş oluyor. Benden kabul buyur. Hazreti Meryem validemizin annesi Rabbimize böyle diyor değil mi arkadaşlar? Ve Hazreti Meryem validemizi ibadet için adıyor, Allah'a veriyor. Benden kabul buyur diyor. Yani Hazreti Meryem validemizin Meryemliği, o kutsallığında annesinin de büyük bir payı var. Evet, şimdi de fi harfi ceri ile birleştirelim bu zamirleri. Fi içinde, da, de anlamları veriyordu hatırlarsanız. Fihi onda. Bakın hi yine burada kendinden önceki fi kesralı olduğu için hü de hi şeklinde kesralı geldi. Fihime o ikisinde, fihim onlarda, fiha onda, fihima yine o ikisinde, fihinne onlarda şeklinde gaybe sütunu da söylemiş olduk. Diğer sütuna bakalım. Fike sende, fiküma ikinizde, fiküm sizde, fiki, fiküma, fikünne şeklinde yine aynı anlamları veriyoruz. Muhatap ve muhataba bölümleri için. Mütekellim bölümüne bakalım. Fiyye. Burada arkadaşlar harfi cer olan fi'nin y'si var. Bir de mütekellim y'si var. O nedenle fiyye diyoruz buna. Bende. Fina ikimizde, fina yine bizde anlamlarını vermiş oluyoruz.
Ala harfi ceri ile birleştirelim. Aleyhi, ona, ala, a, e ekleri, onun üzerine şeklinde anlam veriyorduk. Bakın buradaki hü harfi ceri kendinden önce sukunlu bir harf olduğu için hi şeklinde geldi. Aleyhi, ona, aleyhime, yine aleyhüma olmadı, aleyhima oldu, ikisine. Aleyhim, yine aynı şekilde hüm olmadı, him oldu, onlara. Aleyhe, aleyhime, aleyhinne, yine ona, ikisine, onlara anlamını vermiş oluyoruz. Muhatap ve muhataba sütunlarımıza bakalım. Aleyke, sana, aleyküma, ikinize, aleyküm, size. Aleyki, aleyküma, aleykünne de yine aynı anlamları vermekte. Mütekellim bölümü aleyye, bana. Burada arkadaşlar hem ala harfi cerinin y'si var hem de mütekellim y'si. O nedenle aleyye oldu, bana. Aleyna ikimize, aleyna bize şeklinde anlam vermiş olduk. Li harfi ceri ile alakalı bir notumuz var. Li harfi ceri mütekellim y'si hariç diğer zamirlerle birleşirken li şeklinde değil L olarak üstün harekeyle okunuyor. Şimdi bunların nasıl olduğuna bakalım. Lehü, onun demek. Hatırlarsanız li harfi ceri aitlik bildiriyordu. Onun için, ona ait şeklinde. Buradaki hü zamiriyle birleşince de lehü şeklinde l, li harfi ceri üstünlüğü okunmuş oldu. Lehüma, o ikisinin, lehüm, onların. Yine gaybe sütunda da lehe, onun, lehüma, o ikisinin, lehünne, onların anlamını veriyoruz. Muhatap ve muhatabaya bakalım. Leke, senin, leküma, ikinizin, leküm, sizin. Leki, muhataba için senin, leküma, ikinizin, lekünne, sizin anlamına gelen bayanlara ait bir kelime. Mütekellim bölümünde li, bakın burada arkadaşlar artık L olmadı, li oldu. Çünkü mütekellim y'si kesralı olduğu için L'yi diye okumak kolay değil. O nedenle li şeklinde okumak daha kolay olduğundan böyle yazıldı ve bu şekilde okunmuş oluyor. Benim anlamına geliyor. Lena ikimizin, yine lena bizim şeklinde anlam vermiş oluyoruz. Şimdi Kur'an-ı Kerim'den ayet örneklerimize bakalım. Nisa suresi 72. ayet. Bismillahirrahmanirrahim. God, gerçekten en amellahu, Allah nimet verdi. En ame nimet verdi demek.
Aleyye, bana nimet verdi. Bakın burada en sondaki y mütekellim y'si ala'nın y'siyle de birleşince aleyye oldu. Bana Allah nimet verdi. Bakara suresi 32. ayete bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. La ilme lena. La yoktur anlamına geliyordu. İlme ilim yoktur. Lena bizim ilmimiz yoktur. Değil mi? Ya da bizim bilgimiz yoktur. İlla ma allemtena. Ancak allemte sen öğrettin. Na bize. Bakın allemte fiiline na zamiri birleşince ne oldu arkadaşlar? Fiilin mef'ulü oldu. Bize öğrettin. Ma ismi mevsul. Bize öğrettiğin şey dışında bizim bilgimiz yoktur. Ya da cümleyi hani demiştik ya, bir cümlede illa ile beraber olumsuzluk bildiren bir edat varsa cümleyi olumlu hale çeviriyorduk. Bizim için ancak senin öğrettiğin ilim vardır şeklinde olumlu bir halde de kullanabiliriz. Burada da lena arkadaşlar biz anlamına gelen na zamiri li harfi ceri ile birleşirken bakın lena şeklinde oldu ve bizim anlamına gelmiş oldu. Taha suresi 35. ayete bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. İnneke. İnne muhakkak demekti. Sen, inneke muhakkak ki sen, künte oldun. Kâne oldu anlamına geliyordu. Muhakkak ki sen oldun. Şuradaki T'den de yine sen anlamını veriyorum. Bina bizi basiran. Muhakkak ki sen bizi gören oldun. Ya da daha düzgün ifadeyle muhakkak sen bizi görmektesin anlamını veriyoruz. Buradaki bina kelimesi arkadaşlar na zamiri bi harfi ceri ile birleştiği zaman bi harfi cerine e, e anlamı, i, i anlamları veriyorduk. Burada i anlamı veriyoruz. Bizi şeklinde anlam verdik ve bizi görmektesin şeklinde meal vermiş olduk. Evet, Rahman Suresi 35. ayette devam edelim. Bismillahirrahmanirrahim. Yürselü, ersele gönderdi, yürselü gönderilir. Aleyküme ikinizin üzerine gönderilir ya da size gönderilir. Burada küme arkadaşlar iki kimseden bahsediyor. Bunlar insanlar ve cinler size gönderilir. Şüvâzun minnârin, ateşten alev sizin üzerinize gönderilir. Ve nühâsün ve duman gönderilir. Felâ tentasirâni. Hemen arkasından da şuradaki F hemen arkasından anlam veriyor arkadaşlar. Hemen arkasından da kendinizi savunamazsınız. Bakın şu ismin sonundaki ani takısı iki varlığı temsil ediyor. İkiniz kendinizi savunamazsınız. Burada da yine aleykümayı görmüş olduk arkadaşlar.
Tabi bunlar da arkadaşlar bu zamirler harfi cerlerle birleşirken bunların genel adı car mecrur deniyor demiştik. Ve küma aslında kesra olmuş oluyor. Ancak zamirler mebni olduğu için harekeleri değişmiyor değil mi? Mahallen mecrurdur küma. Nur suresi 60. ayet. Bismillahirrahmanirrahim. Feleyse yoktur ya da değildir. Aleyhinne cünahün, onlara bir günah yoktur demiş oluyoruz. Hinne bakın kadınları temsil ediyor. Burada hünne zamirinin hinne şeklinde geldiğini fark ettiniz. Şuradaki kendisinden önceki sükunlu y'den kaynaklı böyle oluyor. Okuma kolaylığından demiştik. Ve hinne zamiri ala harfi ceri ile birleşirken mecrur oldu ve mahallen mecrur. Ahzab suresi 29. ayet. Bismillahirrahmanirrahim. Fe innallâhe, muhakkak Allah, eadde, hazırladı. Lil muhsinati, muhsin kadınlar için, yani iyilik yapan, iyi davranan kadınlar için. Kadınlar olduğunu nasıl anladım? Bakın kelimenin sonunda et takısı var arkadaşlar. Buradan kadınları ifade ettiğini anladım. Kadınlar için Allah hazırladı. Min künne. Künne yine kime gidiyordu? Siz kadınlar değil mi? Siz kadınlardan iyilik yapanlar için Allah hazırladı. Min künneyi incelersek, min harfi ceri künne zamirini kesra yaptı. Tabi ne diyoruz? Mahallen mecrurdur. Ecran azima. Ne hazırlamış Rabbimiz? Büyük bir ecir hazırlamış arkadaşlar. İnşallah Teala biz de Rabbimizin büyük ecir hazırlayan kadınlarından oluruz inşallah. Bakara suresi 39. ayete gelelim. Bismillahirrahmanirrahim. Hüm. Onlar fiha, onda, onun içinde ya da buna orada diye meal veriyoruz arkadaşlar. H burada bakın müennes gelmiş. Müennes bir varlığı temsil ediyor. Bu H'den kasıt arkadaşlar cennet. Cennette müennes bir kelime biliyorsunuz. Onlar onun içinde halidün, ebedi kalıcı kimselerdir. İnşallah Teala diyelim arkadaşlar. Bakın fiha kelimesinde fi harfi ceri aslında h zamirini kesre yaptı. Ancak mebni olduğu için harekesi değişmiyor diyoruz. Mahallen mecrur olmuştur diyoruz arkadaşlar. Nahl suresi 89. ayete bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Ve yevme, ve o gün neb'asü göndeririz. Bakın bease gönderdi, neb'asü göndeririz. Bakın bu fiilin başında nun muzarat harfi var. O nedenle muzari fiil göndeririz. Fi küllü ümmetin, her ümmetin içinde göndeririz. Şehiden, Bir şahit göndeririz. Aleyhim, onlara, onların üzerine. Şimdi aleyhim incelersek, bakın sonundaki hüm, him şeklinde gelmiş. Kendisinden önce y sükunlu gelmiş çünkü arkadaşlar. O nedenle him dedik. Ve ala harfi ceri him zamirini aslında kesre yaptı, mecrur yaptı. Ancak ne diyoruz? Mahallen mecrurdur diyoruz. Çünkü zamirler mebniydi, harekeleri değişmiyordu. Min enfusihim, onların nefislerinden, yani kendileri diye çeviriyoruz. Ya da nefis olursa da kendisi diye çeviriyoruz. Onların kendilerinden onlara, onların üzerine bir şahit göndereceğiz. Ve ci'na, ve getireceğiz. Bike, seni. Bakın K zamiri bi harfi ceriyle birleşti. Seni anlamı vermiş olduk. Ve buradaki K aslında bi harfi cerinden dolayı kesre oldu. Mahallen mecrur diyoruz. Şehiden, seni bir şahit getireceğiz. Ala haulâi, bunların üzerine seni bir şahit getireceğiz şeklinde anlam vermiş olduk. Ali İmran Suresi 37. ayet. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Meryem'ü, ey Meryem. Bu ya münada diyoruz buna. Yani sesleniş, nidadan aklınızda kalabilir. Ey Meryem, enne leki haze. Enne nasıl, nereden anlamlarına geliyor. Nereden, bu sana nereden şeklinde anlam verdik. Leki, bakın yine li harfi ceri ki zamiriyle birleşti ki bu Meryem validemiz ifade ediyor biliyorsunuz. Sana anlamına vermiş olduk. Ve arkadaşlar yine ki zamiri de L harfi cerinden etkilenip mecrur olmuştur. Ancak ki'deki kesra zamirin kendisindendir. O nedenle yine buna da mahallen mecrur deriz. Evet arkadaşlar, bugün de dersimizin sonuna geldik. Rabbim hepimizden razı olsun, hepimizin yardımcısı olsun. Hayırlı günler diliyorum.